Kardeşim ölürse herkes ölür. Herkes ölür.
Çık dışarı, çık diyorum. Çabuk polis çağırın hemen.
Yaman dur. Gel. Ne olur gel. Lütfen.
Bir tek Kutlu var. Anam, babam, çocuğum o. Bütün ailem, her şeyim o. Kutlu ölürse ben ne yaparım? Kutlu.
Uyusun da büyüsün. Tıpış tıpış yürüsün.
Benden kaçabileceğini mi sandın? Ha? Saklanacağını mı sandın?
Çık. Git. Bırak beni. Git evimden, çık dışarı.
Bırakır mıyım seni? Kimin oldun? Ha? İkinizi de öldüreceğim.
Senin kızın. Kader. Ben senden kaçtım. Saklandım. Onun için. Kızımı babasından korumak için.
Sen doktora gitmiştik. Aldırmıştık.
Aldırmadım. Seni kandırdım. Plan yaptım. Seni anlamadan kaçtım. Canımızı kurtardım.
İstemiyorum demedim ben sana. Doğuramazsın, yaşatmam demedim mi? Ha? Benim bir kardeşim var. Çocuğum o benim. elli yaşına gelse de çocuk gibi bakılmak isteyecek. Ben olmasam yaşayamaz. Ölür. Benim bir zayıf yerim daha olsa ben de ölürüm Nur. Bu çocuğun hiç olmaması gerekirdi. Hiç doğmaması gerekirdi.
Yeter. Koy şunu cebine. Benim kızımın ismi bu yüzden Kader. Sen onun karşısında duramazsın Yaman. Sen artık bize hiçbir şey yapamazsın.
Sen öyle san.
Bırak kızımı! Bırak kızımı! Vururum Yaman. Bırak. Defol git.
Sakın onu beni karşıma çıkarma. Benim çocuğum yok ve asla olmayacak.
On beş, on altı, on yedi.
Nabız zayıf.
Tekrar bir cc push adrenalin ekleyin.
Bir cc push adrenalin.
Nabız hala zayıf.
Hemen.
On dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki,
Nabız filiformik. Nabız
Adrenalin
on cc
filiformik.
eklendi.
bikarbonat ekleyin. Yirmi beş, yirmi altı.
on cc bikarbonat ekliyorum.
Hala, hala filiformik.
Gerekirse entübe edilecek.
Nabız zayıf.
Bir, iki, entübasyon için hazırlık yapın.
Tansiyon çok düşük, yirmilerde. Tamam, hemen efendim.
Nabız hala zayıf.
Dopamin infüzyon setini hazırlayın. Çabuk.
Hazırlıyorum.
Hala zayıf, hala.
On yedi, on sekiz.
Set hazır.
Yaman. Ben geldim. Yaman yüzüme bak.
Yaman dikkat et! Baba! Baba bırak! Baba yalvarırım öldürme onu. Yalvarırım.
Şule, o ölmeyi hak ediyor kızım.
Bu adam umurumda değil baba. Bana acı, bana insaf et. Yalvarırım beni babasız bırakma lütfen.
Şule, bildiğin değil.
Onu öldürürsen seni de alırlar. Ben babasız kalmak istemiyorum. Lütfen beni düşün. Yalvarırım sana.
Başladığım işi bitirmem lazım.
Baba beni düşün. Hiç mi sevmiyorsun beni? Hiç mi önemim yok senin için?
Eğer ben onun işini bitirmezsem o bizim işimizi bitirir.
Babam seni bırakacak. Sen de bizi bırakacaksın. Söz ver baba!
Şöyle, şöyle bırak onu yaşatamam. Yaşatamam. İzin veremem. Hayatımın hatası olur.
Bırakacaksın. Bırakacaksın ve gidecek. Ve peşimizden gelmeyecek. Babam senin canını bağışlayacak. Sen de bir daha asla karşımıza çıkmayacaksın. Söz ver!
Veremem.
Gidiyoruz baba. Yaman! Yetişin! Doktor yok mu? Yaman bir şey de ne olur.
Tak tak Arif. Hayatının hatasını yaptı.